Dayıya verelim, dayı içsin. Dayı hasta.
Abi senin istediği şeyi yaptım. Aferin, iyi pok yedin. Abi senin aklına bu nükleer bomba nereden geldi? <coughs> Bu benim fikrim değil ki.
Yusuf sen
Abi bu nükleer bomba fikri nereden geldi? Benim değil, Ajan Z'in nükleer bombayı kopyalar. Ebenin ama abi sen manyak mısın? Evreni komple yok edeceksin. Bu evrende yaşayan kişiler yok olacak, rahat ol. Biz tabi bile lan şerefsiz. Yok. Bizler ölmeyeceğiz. Yapıcılar ölmeyecek. He tamam. Böyle ne yapacağız şimdi? 2 ya da 3 dakika bekleyek bunları. Sonra da bombaları patlatak. Ha, evet. İyi pok yiyin. Evet. Oğlum öleceğiz zaten. Son kere seninle kavga edelim. Evet son kere. Aa. Hoparlör bombası. Aa, kulağım, kulağım, kulağım. Aa. Ateş mi oldu? Dur. Lan son kere kavga edek dedik. Onu da elimize aldılar. Hangi şerefsiz yapıyorsa. Of yine sıkıldık. Hem de yok olacağız. Olamaz. Ne yapacağız? Gerçek hoparlör adam benim. Sen kimsin? Ben senin anneni sikeceğim. Onu nasıl başardın şerefsiz? Ne bileyim. Lan, aha bu da yok oldu. Neyse. Den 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 den.